Honamlı keçisinden ne kadar süt alıyorsunuz ortalama günlük bir keçi honamlı?
Bir geçtem vallahi 2 kilo, 2,5 kilo.
Yani 3-4 ay sonra da 2 litre süt alabiliyorsun.
Aynen.
Ciddi misin? Çok çok iyi bir rakam.
Aynen.
Bak bunu da çenesinden yakaladı Talip.
Çenesinden yakalamasan aklından gelemezsin.
Vallahi. Öyle mi? Çenesinden yakalayınca durabiliyor ha?
Aynen. Geçinin çenesinden durdun mu bir şey yapamaz.
Bak bunu da bir şey daha öğrendim. Bir programda bir şey daha öğrendik arkadaşlar. Kaç saat otlatıyorsun?
Mesela yazın 4 saat sabahtır, 4 saat akşamdır.
8 saat otlatıyorsun yani.
Aynen, aynen.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Senin 120 tane keçim, anaçım var dedin.
Aynen.
Hepsi doğuruyorsa eğer ki doğurmayan mutlaka vardır.
Aynen.
Ama sen yaklaşık 200 civarı oğlak alıyorsun. Dostlar herkese selam. Evet şu anda Yalvaç'tayız. Yalvaç'ın neresindeyiz?
Bağkonak Köyü.
Bağkonak köyündeyiz.
Köyü.
Yanımda Talip soyadı.
Ateş.
Talip Ateş var. Burada da yengem var.
Anam.
Anası de.
Anası.
Ana de.
İsim ne yengecim?
Fatma.
Ablacığım.
Fatma Ateş.
Fatma ablayla beraberiz.
Ateş.
Honamlı keçisi çekeceğiz. Honamlı'nın üstadı var burada. Talip, bu da oğlu.
Evet.
Okuyor oğlu.
Oğlum bu da Nuh.
Gel oğlum.
Gel oğlum.
Oğlun ismi ne?
Neyse.
Nuh.
Nuh Ateş.
Nuh.
Şimdi burası enteresan bir yer. Böyle bu tarafa baktığınız zaman böyle kayalıkları görüyorsunuz burada. Dağlık yer, tam keçiler için ideal bir yerdeyiz.
Güzel bir yer.
Birazdan çekimimize başlayacağız. Ama başlamadan önce abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve titreşimi açmayı unutmayın lütfen.
Hayır.
Talip, teşekkür ederiz bizi davet ettiğin için.
Hoş geldiniz abi.
Sağ olasın.
Elinize sağlık. Buyurun.
Ablacığım sana da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hep beraber gidelim bakalım.
Geçin.
Hayvanları görelim. Böyle bayağı burası dik bir yer. Aşağı ineceğiz. Kaç hayvanın var Talip?
120 abi.
120 tane anaç değil mi?
Evet abi.
Honamlı'yı bize anlatacaksın. Sen honamlı uzun yıllardır mı honamlı yapıyorsun?
Evet abi.
Ha?
Anadan doğma yapıyoruz abi bu işi.
Öyle değil mi?
Aynen abi.
Atadan gelme yani babadan, dededen, atadan.
Aynen. Dideden, ebeden. Aynen.
Çok enteresan bir yer.
Eski yer abi.
Çıkartıyor musun hayvanlarını?
Tabii çıkıyor abi.
Her gün değil mi?
Her gün çıkar.
Yaz kış mı?
Yaz kış çıkar abim.
Yaz kış çıkıyor. Evet.
Aynen abi.
Bismillah diyelim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Geldik.
Ağla.
Oo, ağılın güzelliğine bak. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne biçim ağıl bu? Ben bayıldım ağıla.
Gel abi.
Gelin. Bakın tamamen yokuş aşağı. Keçiler yokuş yukarı doğru duruyor böyle. Ben ağıla bayıldım. Niye diyeceksiniz biliyor musunuz? Yani hayvanlar bir kere mutlu.
Aynen abi.
Havadar.
Havadar ve ıslah projesinde misin bu arada?
Ona girmek istemedim.
Girmek istemedin. Niye?
Girmiyorum. Niye?
Gir.
Şöyle girmek istemiyorum. Ya ben istediğim zaman satıyorum, o bir şartlar var ya.
Ha, şartlar var, anladım.
Şartlardan dolayı girmek istemiyorum yani.
Şimdi sende honamlı dışında bir şey var mı? Hep honamlı mı bunlar?
Hep honamlı.
Bu beyazlar da honamlı mı oluyor?
O da honamlı aynı.
Yani melez değil, değil mi?
Melez değil. Mesela honamlıda 3 çeşit, 4 çeşit vardı.
Ama mesela şu honamlı mı? Başka bir kan var mı bunda?
Bunda yok. Mesela bu büyüyünce, yaşına girdikçe değişecek.
Değişecek. Değişecek.
Honamlı 3-4 çeşidi vardır. Biri gök, kula deriz, mor deriz, sakar.
Anladım. Evet. Peki şimdi bana Honamlı'nın özelliklerini anlatmanı istiyorum.
Tutayım bir geçi.
Bir tane keçi tut. Hadi tut bakalım bir tane keçi. Güzel bir tane honamlı.
Tuttum. Hepsi aynı.
Tutalım. Hepsi aynı.
Analı kızlıdır ha.
Neyi istiyorsan.
Mazlumun birini tutayım ben.
Tamam. Bir tanesini tut. Şöyle bir Honamlıyı şey yapalım.
Yes.
Güzel bir keçi. Evet. Şimdi Talip bize gerçekten güzel maşallah bir keçi yakaladın.
Honamlı'nın farkı nedir?
Evet.
Farkı uzundur.
Sallı.
Sallıdır. Boynu uzundur.
Geniş. Boynu uzun, evet.
Aynen. Kaburgası otu geçten farklıdır.
Kaburgası nasıl farklı?
Kaburga mesela otunda 8 varsa bunda 12 kaburga vardır.
Ha, ekstra kaburga var bunda.
Kaburga yüksek. Aynen. Yüksek. Fazladır bundan.
Çok güzel.
Ekizlik oranı çoktur bundan.
Öyle mi?
Tabii. Ekizlik oranı
Mesela senin süründe ikizlik oranı yüzde kaç?
%80'dir.
%80.
80'dir. Evet.
Çok iyi.
%80'dir. Tabii doğurduğu zaman bakım ister. Bakım ister.
Şimdi şeyi bitirelim önce, fenotipi bitirelim. Yani fiziksel yapısını anlatıyorsun. Boynu uzun, bacaklar uzun, anladığım kadarıyla yüksek bir hayvan.
Aynen. Aynı yüksek. Beli uzundur.
Beli uzun.
Boyun tarafı yüksektir bu malın, ırkın.
Soma şey, burunlu köprü var.
Burunludur. Burun, köprü vardır aynı.
Köprü var.
Kuyruğu uzundur.
Kıvırcık yapı boynuz yapısı şey mi? Dar şey geliyor.
Boynuz yapısı zaten arı malının boynuz yapısı incedir. İncedir. Kalın olduğu zaman arı değildir. Ekseriyette arı malının boynuzu ince boynuzdur. Arı malı.
İnce boynuz. Ha.
Honamlının özelliği budur.
Peki Honamlı'nın nereden geliyor honamlı? Yani mesela Yörüklerin, siz Yörüksünüz değil mi?
Yörük sayılmayız da ebemiz dediğimiz yörüktür.
Sayıl. Anladım.
Zaten bu honamlı gesi zaten aslı Akdeniz'le Akdeniz bölgesidir.
Aslı nereye dayanıyor?
Antalya, Isparta'dır.
Akdeniz bölgesi. Toros Dağları değil mi?
Aynen.
Toros Dağları var, Akdeniz bölgesi.
Toros Dağları, Akdeniz bölgesi, Antalya işte bu taraftadır.
Bu taraftadır. Peki esas orijin yeri burası o zaman.
Geçidi şey çıkabilir.
Buralardan.
Burayla aynen.
Yani bu başka bir yerden buraya gelmiş değil yani.
Yok yok yok.
O.
Akdeniz, Antalya bölgesi, Isparta tarafı.
Peki dişiler kaç kilo geliyor? Genelde anaçlar kaç kilo geliyor?
Anaç doğru etini aldığı zaman rahat 100, 100, 140 kilo geliyor canlı ağır.
Anaçlar.
Tabii canlı.
Erkekler?
Erkekler 200-250 kilo geliyor. Erkeği de çıkaracağım ben sana, onu da göstereyim mesela.
Ciddi misin ya?
Aynen. Mesela şimdi misal
Ben şok oldum şimdi. 200 kilo geliyor, 200-240 kilo geliyor.
ki 200 kilo rahat gelir erkeğin.
Geliyor yani.
Etini aldığı zaman. Şimdi o geçten fark bu. O geçi mesela normal geçi 40 kilo gelir. 60 kilo gelir. Bunda sanıyorlar ki 40 kilo 50. Bu onun iki katı gelir. Normal geçiye göre iki katıdır.
Sen sakalından mı tutuyorsun onu?
Sakalından tuttuğumu daha kolay durur.
<laughs> Vay, ilk defa gördüm onu da. Sakalından tutuyor, bir tebinden beri çenesinden böyle tutuyor. Nasıl tutuyor diye bakıyorum, keçi duruyor.
Mesela o normal geçi yani normal gıcık geçi diyeyim. O geçi kalındır, kısadır ama kilo yapmaz o geçi.
Bu kilo da yapıyor.
Bu kilo yapar.
Yani Türkiye'nin boğeri diyebilir miyiz? Hani boğer diye bir keçi var ya, Türkiye'nin boğeri bunlar.
Aynen. Aynen.
Bir de manav keçisi de çok güzel.
Buna honam geçsi. Manav geçte burun yoktur. Boynu yani bunun şu ön döşü farklıdır honamlının.
Bunda da öyle bir boyun var ki yani.
İşte boyunu bakın mesela o hepsi aynı biraz da analı kızlıdır.
Evet, şu değil mi?
Bunun boyunu farklı, bu geçin boyunu farklıdır. Boynu yüksektir, uzundur.
Peki ben bir şey soracağım. Siz keçileri sağıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne zaman sağmaya başlıyorsunuz?
Haziran, Temmuz gibi.
Yani oğlağa mı bırakıyorsunuz ilk önce sütü, yoksa doğurduğu zaman hemen sağmaya başlıyor musunuz?
Oğlu yok, doğurduğu zaman sağmayız. Oğlak emer.
Kaç ay emiyor oğlak?
Oğlak 3 ay, 4 ay emer.
Ondan sonra sağıma geçiyorsunuz.
Aynen.
Peki honamlı keçisinden ne kadar süt alıyorsunuz ortalama günlük bir keçi honamlıdan?
Bir geçten vallahi 2 kilo, 2,5 kilo.
Yani 3-4 ay sonra da 2 litre süt alabiliyorsun.
Aynen.
Ciddi misin? Çok çok iyi bir rakam.
Aynen.
Ya kaç ay daha sağıyorsunuz o zaman?
3 ay, 4 ay sezonunda bırakırız.
Yani 3-4 ay oğlak emiyor. 3 ay diyelim oğlak emiyor.
Aynen. 3 ayda 6 ay.
3 ayda 6 ay, yani 180 gün falan sağım süreci var.
Aynen. Ondan sonra zaten hamile kalıyor geçiler ya.
Laktasyon süreci var. Yani o zaman 2 litre verse 3 ay 90 gün, yani 100 gün sağsan 200 litre süt alıyorsun.
Aynen dediğin gibi.
Eğer tamamından almış olsan 400 litre laktasyonda sütü var bu hayvanın.
Aynen, aynen, aynen.
Ama sağmıyorsunuz. Yani oğlak altındayken sağmıyorsunuz.
Sağmıyoruz. Oğlak ya oğlağı şimdi biz damız satıyoruz ya.
İkizlik olduğu için, bir de ikizlik çok olduğu için herhalde.
İkizlik olmuyor. Bir de ben biz damız satıyoruz bunu. Tabii damızlıkçıyım.
Damızlıkçısın sen. Gerçek bir damızlıkçısın.
Aynen. Ben şimdi pazarla işim olmaz.
Evet.
Her yerden, Türkiye'nin her yerinden gelirler. Damızlık kancık oğlu, erkek oğlu damızlık satarız.
Tamam, bundan sonra zaten benden bazı ana honamlı isteyenler oluyor. Sana seni önereceğiz artık.
Aynen.
Şey diyeceğim şimdi.
Tekeler ayrı.
Tekelere de gideceğiz. Daha sohbetimiz daha yeni başladı. Şimdi kaç saat yaz kış bir kere otlatıyorsun hayvanları.
Aynen.
Kışın takviye veriyor musun hayvanlara?
Tabii şu anda saman yemeriz.
Ne veriyorsunuz?
Yem. Arpa, süt yemi, toklu besi.
Kaç gram veriyorsunuz yani, bana bir tahmin.
Ben gramını şimdi mesela örnek veriyorum.
Bilmiyorsun ama
Mal başına 2 kilo 2 kilo, 2,5 kilo.
Ot, saman, arpa değil değil mi?
Yem sadece yem. 2 kilo.
Sadece yem, hayvan başı 2,5 kilo.
Aynen. Sabah akşam.
Sabah çok yüksek bir rakam bu.
Ya şimdi bu mal boylu. Bunun mesela vermesen de bu mal böyle olmaz.
Anladım. Yani kesif yem olarak arpası, yemi, her şeyi, süt yemi dahi 2-2,5 litre kilo veriyorsun.
Yani süt yem aynen. Aynen. Ya sabah akşam yani. Önde 1 kilo yani.
Sabah akşam veriyorsun. Peki o zaman sana şeyi soracağım. Kaç aylıkken satışa sunuyorsun damızlıkları?
3-4 aylıkken açılışı başlıyorum.
Peki kaç para şu anda fiyatlar, oğlak fiyatları?
Fiyatları oğlakların şu anda
Dişiler kaç para, erkekler kaç para mesela?
10-15 civarı oğlakların.
10-15 civarı gidiyor.
Aynen.
Çok iyi. Yani bu dişi erkek fark etmiyor mu? O civarda mı hepsi?
Yok, erkek fazladır.
Erkek ne kadar?
Erkek mesela 10 liraysa örnek veriyorum kancık, erkek 15 liradır.
Ha, anladım.
Aynen.
Peki onları da hep kuzu seviyesinde satıyorsun. Büyük hayvan satmıyorsun o zaman değil mi?
Büyük ayını sadece yaşlı olanları satıyorum.
Ha, yaşlı olanları satıyorsun.
Aynen. Onun gerisini satmıyoruz.
Anladım. Genelde burayı kendin yaptın herhalde değil mi?
Tabii kendim yaptım.
Kendi yerin burası.
Kendim. Aynen.
Peki şimdi dışarı baktığımız zaman dışarıda çok böyle çalı ve kayalık var. Yangın da geçirmişsiniz herhalde burada. Geçirdiniz mi yani?
Yok yok.
Yok değil.
Yok.
O sararma. Ya çalı az ama yani gene çalı yok.
Çalı yok. Çalı yok burada. Aynen.
Ağaç şeyler var. Küçük ağaçlar var.
Sedir var.
Sedir.
Yazın meşe var.
Meşe var.
Yazın ya kışın fazla yaylım yok buranın.
Fazla yayım yok.
Aynen.
O zaman mecbur. Ama peki yazın takviye yapıyor musun?
Yok, yazın yapmam.
Yazın hiçbir şey vermiyorsun.
Yok.
Hayvan doyuyor.
Nisan'da yiyinti biter malda.
Peki benim keçilerle ilgili tek hep endişe ettiğim bir şey var. O da keçilerde pire olabiliyor. Onu nasıl önlüyorsun?
Aynen.
Yani ne
Pire onu tükettiğin zaman o bayağı 3-4 senedi pire olmuyor.
hiç ilaçla çözdün yani.
İlaçla çözdüm Allah'a şükür.
Yani pire derdinden kurtuldun.
Pire derdinden kurtuldum. Aynen.
Tebrik ediyorum. Çünkü en büyük sorun keçide pire oluyor.
Pire.
Ama tabii ki bu kadar keçici var.
Onu şeyken öldürsen mesela baharın ilaçları güzel yaparsan o zaten yumurtası ölüyor. Ondan çıkmıyor.
Ölüyor değil mi? Yıkıyor musun sen şeye sokuyor musun hayvanları yıkamaya, dereye, mereye, banyoya?
Banyo. Bayağı 2 senede o ilacı yapınca yapmıyorum.
Lüzum kalmadı ha?
Lüzum kalmadı aynen.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi doğum zamanı değil anladığım kadarıyla.
Doğum yaptı. Yarısı doğum yaptı.
Oğlakları görecek miyiz?
Görelim.
Hadi görelim nerede? Önce koçları mı oğlakları mı görelim?
İçeride gel. Tekerlere görelim. Dur.
Ha, tekeleri görelim bakalım.
Gel Nuh birini sen tut.
Tekeler burada.
Gel buraya Nuh.
Evet.
Çıkarayım ben bunu abi.
Buradan tekeleri göreceğiz.
Tekele ayrı.
Anladım. Şimdi devamlı beraber tutmuyor efendim.
Geçi yürüyor ya. Geçiler şimdi yürüyor ya. Doğuran geçi doğum yapıyor.
Ha, anladım. Buraya girebiliriz değil mi?
İstersen çıkarayım. Burası biraz dar ya.
Ama çıkartırsan şimdi hayvanlarla karıştırma.
Yok. Tutacağım ya.
Ha, tutacağım mı?
Aynen.
Ha tamam, çıkar o zaman.
Gel çumuş.
Burada bakalım. Biraz dar alan. Ama güzel. Ya girebiliriz aslında. Dur bakayım. Ha, darmış bayağı. Orada zor çekim yaparız. Sen beğendiğin bir keçiyi getirirsen şöyle bir görelim.
Gel.
Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Argı çumuşunu.
İyi misin? Bak sizi çekmeye geldim ben.
Argı çumuşu.
Sizi çekmeye geldim ona göre. <laughs> Evet maşallah.
Çumuş al gel.
Oy, at gibi. Bak bunu da çenesinden yakaladı Talip.
Çenesinden yakalamasan aklından gelemezsin.
Vallahi. Öyle mi? Çenesinden yakalayınca durabiliyor ha.
Aynen. Geçinin çenesinden durdun mu bir şey yapamaz.
Bak bunu da bir şey daha öğrendim. Bir programda bir şey daha öğrendik arkadaşlar. Keçi çenesinden yakalanır. Şimdi evet.
Sakalından tuttum kaçmaz.
Şimdi şöyle bir öne getirelim bakalım. Bu yani şöyle söyleyeyim size. Ben şu anda boyum 1.77. Eskiden 1.80'di ama yaşlandıkça boyumuz kısalmaya başladı herhalde.
<laughs> Argı benim.
Şimdi boyunu görebiliyorsunuz bakın. Şu anda hayvan durduğu zaman göğsüme geliyor.
Aynen.
Bak düşün. Göğsüme geliyor. Yani gerçekten müthiş. Yani şunu bir yandan da alalım. Yandan poz veriyor çünkü. Şöyle poz versin ha. Ha ha. Çok güzel. Şurada şöyle pozuna bakalım. Onu da biraz çevirelim böyle. Onu da görelim.
Bu hal gibi yani.
Peki bunun mesela bazılarının dişleri önde.
Bir an al gene. Aynen.
Bu bir deformasyon değil mi?
Ya arı malın çenesi her zaman öyle olur.
Safkanın öyle mi olur?
Aynen. Yaşlandıkça tekede öyle olur. Aynen.
Yaşlandıkça öyle oluyor. Yani bana çok ilginç geldi. Bu sanki <laughs> deformasyon, yani anomali gibi geldi bana.
Yok.
Yani anormalite gibi. Evet, çok enteresan. Demek ki safkanların özelliği bu diyorsunuz değil mi?
Hadi kapıya çık. Aynen bu.
Yani mesela şimdi bak ona da bir bakalım. Onun da çenesi öyle mi?
Aynen. Arı malın böyledir.
Ha, hepsi öyleymiş. Ben bilmiyordum bunu mesela. Bak bunu da yeni öğrendim. Somak Dağı Köprü ve çene.
Aynen. Burunludur. Bel kemiği.
Şimdi mesela bunlar kaç yaşında?
2 yaşında bunlar.
İkisi de 2 yaşında mı?
Aynen. Aynen mesela.
2 yaşında. Bunları satmıyorsun.
Bunlar tohumluk.
Tohumluk. Satıyor musun bunları? Satmıyorsun.
Tabii tohumluk şu anda geçiyor yürürler 1-2 sene. Zaten bir tek 2 sene salım. 2 seneden sonra salmam.
Ha. Peki bunu sattığın zaman mesela bu kaç para ediyor şu anda böyle bir hayvan?
Vallahi müşteri, mal müşteri, mal müşteri zaten 50, 60, 70 gider.
Gider. Gider. Eti güzel oluyor mu bunların?
Metin güzel olur.
Ha? Oğlak eti.
Aynen.
Şimdi ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Özellikle biliyorum beni seyreden şefler var, kasaplar var, etçiler var.
Dur olsun metin mi dur.
Şunu söyleyeyim.
Değerli dostlar, kesinlikle kasaplarımızda artık oğlak eti görmemiz lazım.
Aynen.
Oğlak eti çok lezzetli. Bakın yani yiyenleriniz bilir. Şimdi Türkiye'de şöyle bir şey çıkarttılar zamanında. Kim çıkarttı onu da bilmiyorum ama yok kuzu eti kokar, oğlak eti ekşidir bilmem nedir. Hiç alakası yok arkadaşlar. Hiç alakası yok. Şöyle bir şey söyleyeyim. Keçinin en büyük özelliği, her programda bunu anlatıyorum. Keçi seçicidir. En doğal şeyleri yer.
Temiz.
Eğer organik diyorsak organiğe en yakın beslenen hayvan keçidir.
Aynen doğru.
Ve zordur keçicilik. Çünkü niye? Dağ bayır dolaşmak gerekir.
Aynen.
Devamlı kaç saat otlatıyorsun?
Mesela yazın 4 saat sabahtır, 4 saat akşamdır.
8 saat otlatıyorsun yani.
Aynen, aynen.
Oğlan da otlatıyor. Sen de çıkıyor musun?
Aynen.
Kaç yaşındasın sen?
15.
15.
15 yaşındasın. Kaça gidiyorsun?
Orta.
18.
Lise 2'ye gidiyorsun. Aferin, aferin. Çok güzel. Şimdi tabii ki bulunduğum bölge böyle dik yokuşlu bölge ama burası çok güzel olmuş.
Zaten yukarı çık Hakan, yukarı doğru çık.
Yani hayvanlar rahat burada.
Davarın, aynen davarın sevdiği zaten dik yokuş. Diki çok sever.
Burada daha mutlular değil mi?
Aynen.
Daha mutlular. Peki senin bu honamlı kanın babadan dededen geliyor değil mi?
Aynen.
Bu kanı hep oradan gelen kanla mı devam ediyorsun yani?
Aynen. Aynen yani merak içinde. Merak olmasa zaten yapılmaz bu iş.
Yani kanı kaybetmeden devam ediyorsun.
Aynen, aynen dediğim gibi.
Bir de şöyle bir şey var bu keçilerde, hani şeyleri kesiyorsunuz ya, tüylerini kesiyorsunuz ya, böyle yapağlarını tüylerini hani şekil vererek kesiyorsunuz.
Aferin. Boynuzlarını mı? Ha, tüylerini. Ha. Ha.
Onun nedeni var mı, özel bir nedeni?
Aynen. Süs gibi bir şey.
Süs.
Aynen. Süs.
Süs olsun diye yapıyorsunuz değil mi?
Aynen. Süs olsun diye yapıyoruz.
Yılda bir kere mi kırkıyorsunuz keçileri?
Bir kere.
Keçi tüyü para ediyor mu?
Para etmiyor ya. At veriyor zaten kırptığımızı.
Kırktığını atıyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Çünkü para etmiyor dediğin gibi.
Aslında çok şeyler yapılabilir. Eskiden keçi kılından değil mi?
Yani yapan kılı, çadır, her şey, çoraptır, her şey yapılır ama şimdi eski gibi yapan yok yani.
Çadır, her şey yapılıyormuş. Şimdi yapılmıyor. Maalesef.
Aynen eski gibi yapan yok.
Maalesef. Şimdi o zaman bir de şu oğlakları görelim.
Oğlak kıram gel.
Oğlaklarla ilgili bir iki sorum da olacak. Evet, buraya geldik. Oğlakları göreceğiz şimdi.
Gel abi. Örtünü.
Kapıyı kapatalım mı? Ha?
Gel.
Maşallah.
Gel. Gel.
Oo, canavar çıksınlar mı?
Çıksın abi.
Hey. <laughs> Hepsi maşallah cam gibi. <laughs> Beni de yiyecekler. Gel bakayım buraya ya. Gel bakayım buraya. Ay.
Ne haber? Ne haber? Çeksene beni. Şöyle bir alsana bak. Ne haber? <laughs> Eyvah.
Yalaktır oyun oynarlar. <laughs>
<laughs> Vallahi kapıyordu mikrofonu. <laughs> Evet. Harikalar. Şimdi bunlar kaç günlük şu anda?
Bunlar bir aylık oldu.
Bunlar bir aylık oldu.
Aynen.
Kaç kilo geliyor bunlar şu anda? 15 kilo ortalama.
Vallahi 10 kilo herhalde gelir tahminim.
10-15 kilo ortalama var.
Aynen.
Bunları etlik hiç satmıyorsun o zaman sen.
Yok, etli satmıyorum hep.
Sende safkan hep damızlık satış var değil mi?
Aynen. Hep damız satıyorsun. Aynen. Ete gitmez.
Evet. Bunların şöyle sorayım sana. Hani 3 aylık oldukları zaman ya 90-100 günlük oldukları zaman kaç kilo geliyor bunlar ortalama?
4 aylık. Vallahi onu hiç tartmadık. Tahminim 40 kilo. Yok, işi arkaya alacağım.
Aha, tamam.
Tahminim 40 kilo gelir.
40 kilo gelir mi bu?
Tahminim 35-40 kilo gelir aynen.
Ciddi mi?
Aynen.
Yani hani keçiler koyunlara göre daha az kilo geliyor diye düşünüyorum ama honamlı keçisi geliyor demek ki.
Honamlı ya, honamlı geliyor aynen dediğin gibi gelir.
Peki sen biliyorsun keçi işin keçi sütünde ve koyun sütünde profesyonel artık çiftlikler var. Mesela profesyonel çiftlikler doğar doğmaz oğlak kuzu mamasıyla besliyorlar. Sadece ağız sütünü içiriyorlar.
Ağız suyunu işte aynen.
Ondan sonra sağıyorlar. Senin şimdi yaptığımız hesapta ortalama 400 litre laktasyonda eğer emzirmesen 400 litre ortalama laktasyonda süt verebiliyor.
Aynen. İşte
Peki bunu bu konuda çalışma olmadığı için söylüyorum. Çalışma olsa bu süt miktarını arttırma imkanı olur muydu sence? Islah projesi olsa yani bu konuyla ilgili süt konusuna eğilinse
onu da mesela olsa da anasını emmesini daha tercih ederim.
sen gene anasının emmesini tercih edersin.
Aynen.
Damızlık olduğu için özellikle değil mi?
Damızlık olduğu için. Tamam o dediğin şey yaparsan oğlak oğlak büyümez yani.
Evet.
Ana sütü gibi ne alakta mama versen olmaz.
Ya şimdi çok şey mamalar var. Yani yurt dışından gelen mamalar var. Adam öyle bir şey ayarlamış ki en az anne sütü kadar değerli olan. Tabii ki anne sütünün hiçbir yerini tutmaz ama şimdi adam 1000 tane bir çiftlik kurmuş mesela 1000 tane hayvan bakıyor.
Aynen. Hiçbir bayağı da tutmuyor orada. Şunu o yana.
Mecbur onu yapmak zorunda.
Aynen.
Yani emziremezsin. <laughs> Ulan yediniz hepsi hepiniz beni.
Yalaktır bunlar. <laughs>
Başka sormam gereken ne var diye şöyle düşünüyorum.
Siz söz.
Günde 8 senin anlatmak istediğin şeyler varsa sen de anlatabilirsin, sorabilirsin yani. Benim için çok güzel bir çekim.
Neyse abi.
Yani çünkü Honamlı'yı gerçek anlamda bir damızlıkçısından görüyoruz.
Allah razı olsun. Ya şimdi herkesin yapmasını isterim. Ama tabii sigorta olmayınca, sigorta olsa Bağkur'u yatırsa devlet daha çok şey yapar yani millet yapma çalışır.
Evet, daha iyi olur.
Ama şimdi bayağı Türkiye genelinde malcılık bitti, bitiyor.
Evet. Bitiyor değil mi?
Bitiyor. Mal kalmadı Türkiye'de.
Oğlun yapacak mı sence?
Yapacak mısın sen hayvancılığı?
Vallahi hayvancılık heves ama bilmiyorum zaman neyi gösteriyor.
Kızımız hevesli mi, seviyor mu?
Bu da seviyor ama işte zaman işte neyi gösterir bilemeyiz.
Evet, evet.
Şimdi zaman neyi gösterir bilemeyiz. Hüseyin Başkan'dan çok teşekkür ederim. Asat'tan bir başkan, tam başkan. Isparta'ya böyle bir başkan gelmedi.
Öyle mi?
Aynen.
Çok memnunsunuz başkanınızdan.
Başkanımızdan memnunuz.
Sizin seçiminiz zaten koyun keçi birlik seçimi bayağı çekişmeli geçmiş.
Allah razı olsun. Aynen.
Anladığım kadarıyla.
Hüseyin Başkan gibi bayağı başkan gelmedi. Önce de bayağı kaç sene değil şeydi.
Evet.
Birlik başkanı hiç görmüyorduk başkanların yüzünü.
Hareketli yani.
Ha, aynen. Ama bu başkan bir şeyler yapıyor yani.
Bayağı aktif. Vallahi Hüseyin Başkan'a ben de buradan teşekkür ediyorum. Çünkü onun sayesinde ben buraya geldim. Onun sayesinde sizleri tanıdım. Ve öyle bir doğru adrese getirmiş ki bizi gerçekten Honamlı'nın damızlıkçısını da görmüş olduk.
Güzel.
Ben daha önce yıllar evvel Antalya'da bir çekim yaptım Honamlı ama genç bir çocuktu. Sonradan bu işe girmişti. Fakat bilgi olarak, yani teknik bilgi olarak şimdi tabii sen damızlıkçı olduğun için daha iyi biliyorsun.
Şimdi bir de çoğu elle.
Elle mi sağıyorsunuz siz bu arada? Yani makine yok.
Makine yok.
Makine hangi birine tutacaksın?
Makine
Ya.
Hı?
Makine hangi birine tutacaksın?
zaten
Ablacığım sen de sağıyor musun?
Sağdım ama yok. Ben senelerdir dağa giderim.
Da var gidiyorsun.
Bir hayrandım gaya.
aynen.
Sen şimdi artık koyuna git, keçiye gitmiyorsun artık. Da var gitmiyorsun.
Yetmez oldum ga. Yavrular ga.
Sağıma yardım ediyor musun?
Sağıma da giremem ga.
Sağıma da giremiyorsun.
Dizlerim ameliyatlı ga. Giremez oldum.
Eğilemiyorsun.
Gelin var ya.
Doğru. Peki keçileri sağmak için bir şeyin var mı yoksa eğilerek mi sağıyorsunuz?
Ederler bunlar.
Nasıl?
Eğilerek.
Oturarak.
Oturarak.
Niye keçilere bir platform yapmıyorsun?
Vallahi alışkın olmayınca da var.
Ha.
Alışkın olmayınca alışır da.
Alışır, ne olacak? Yaparsın. Mesela bak şu arka tarafta yemlik yerini düşün. Onun genişini düşün. Hayvanlar çıkıp orada sağsan daha rahat bel açısından. Yaşlandıkça bel sıkıntı oluyor çünkü.
Yazın da var, dış tarafta olur. Buraya girmez.
Girmez. Evet.
Aynen. Bir de şu var. Çoğu mesela çoğu atıyor honamlı geçti veya honamlı tekesti. Çoğu da değil yani.
Değil, değil mi?
Önüne gelen honamlı diyor. Honamlı zaten Türkiye genelinde sayılı kişilerde bir honamlı geçisi var. Mesela ne diyeyim 5-6 kişide honamlı geçisi var.
Gerçek anlamda değil mi?
Gerçek honamlı.
Ha.
Gerisi honamlı değil. Honamlı kırmızı adam atıyor honamlı geçti. Ama alakası yok aslında. Türkiye genelinde ya 5-6 kişide arı saf yani. Honamlı 5-6 kişide kaldı yani.
Evet.
Başka da yok yani honamlı.
Ama sizin sayenizde çoğalıyor şimdi. İnsanlar alıyor sizden.
Aynen. Ya şimdi meraklı çoğu kişi alıyor yani. Döndürmeye çalıştırıyorlar.
Yani benim bildiğim Honamlı yurt dışından da talep var Honamlı'ya. Yani ben gördüm bunu yani. Yurt dışından da taleplerin bundan 2-3 sene önce vardı.
Aynen.
Şimdi nedir bilmiyorum. Şimdi peki ölüm oranları nasıl sende? Yani mesela sen dedin ki %70-80 dedin ikizlik oranın.
Aynen.
%80 alıyorsun.
Ya bunun bu ishal olduğu zaman en zor pis, o zaman çok kötü.
Gidiyor mu o zaman çok?
Gidiyor o zaman yani ne yaparsan yap ölüyor yani.
Peki ishale karşı aşı yaptırıyor musun? Yani enterotoksemi de biliyorsun.
Yaptırdı onun bir faydası.
Enterotokseminin içinde de oluyor. Aşıları oluyor. Yaptırıyor musun aşı?
Onları da yaptırıyoruz. İyi, onlar yine fayda etmiyor ya. Geldiği zaman mesela benim gelmedi. Yıllarca gelmedi. Geçen sene vurdu.
Kaç tane kaybettin o zaman?
Mesela geçen sene 40-50 tane öldürdük.
50 tane kaybettin.
Aynen. Bu sene
Kaç tane de 50 tane kaybettin mesela?
geçen sene mesela tezem solakta, ikinci olakta bu birinci posta. Geçin yarısı olacak, yarısı doğurdu ya.
Ha.
Şimdiki bu olakta Allah'a şükür olmadı bunda ishal.
Evet, evet.
Vurmadı.
Anladım. Bunda olmuyor.
İkinci postada şans göreceğiz nasıl olacak bilemeyiz gari.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Senin 120 tane keçim, anaçım var dedin.
Aynen.
Hepsi doğuruyorsa eğer, ki doğurmayan mutlaka vardır.
Aynen.
Ama sen yaklaşık 200 civarı oğlak alıyorsun.
120, 130, 140, 150. Ya ölen olur. Malla olan yerde mecbur ölecek yani çay.
Tabii yani o 200 tane oğlakta kaç tane kaybın oluyor?
30-40 tane rahat olur.
30, yani %10'larda o zaman.
Aynen 110.
Yani %10 ölüm payı oluyor.
Yani tek ben her tarafta aynıdır bu yani. Ölüm oranı olur yani.
Evet. Anladım.
Malın olduğu yerde ölür değil ya.
Çoğaltmayı düşünüyor musun şeyini?
Çoğaltmayı en fazla yapacağım 150 çünkü buranın kışı sert, ağır.
Ağır mı çok? Kar yok şu anda ama
Şu anda kar yok ama bilemezsin. Bir kar yok, bir de yiyinti yani şey yok burada, çalı yok.
belli olmuyor. Evet, yok.
Sadece şam türü var. Ot, yaylım var. Burası bir de soğuk bölge yani.
Evet. Çok soğuk bölge.
Aynen.
Onun için de
Ya bakabildiğin kadar yapacaksın.
çoğaltmayı... Yani zaten senin çobanın yok. Sen kendin bakıyorsun.
Yok, arkasında kimsesi yok.
Aynen.
Yani
Bakabildiğin kadar. Şimdi 300 geç yapmışsın. Bakamadıktan sonra hiç anlamıyor.
kıymeti yok. Bir de bilmeyen adama teslim edilmez hayvan.
Aynen. Güvenmem zaten çoğuna.
Yani böyle, he?
Hayatta güvenmem.
<laughs> Aynen.
Aynen. <laughs> Güvenemem.
<laughs> Türkiye'de çobanım diyen gerçek çoban çok az var artık.
Aynen.
Maalesef. Çok az kaldı.
Yani elle de olmaz yani.
Peki çok güzel bir program oldu. Gerçekten bu keçileri, Honamlı'yı burada bu kadar yakından görüp bu çeşitleri görmek çok çok iyi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben de teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Buradan vermek istediğim mesaj,
Buradan verim. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Memnun oldum.
üreticilerimize vermek istediğim mesaj var mı?
Üreticilerimize yapabilene çok güzel bir meslek yapmaya çalışsınlar. Devletimizden sadece çobanlara Bağkur'unun yatırmasını isterim.
Bağkur istersin.
Sigortası. Aynen.
Ablamın da fikrini soralım. Sen ne mesaj verirsin kadınlarımıza?
Allah ne edelim ki işte böyle bunlar bizim güvencimiz, dayancımız dedik. Ben de bunun arkasındayım devamlı. Var 3-4 tane çocuğu ama bunun arkasındayım devamlı. Bunlara destek istiyoruz.
Destek istiyorsun.
Destek istiyoruz.
Evet, yani aslında üreticiyi biraz daha kollamamız lazım. Özellikle Böyle küçük üreticiler bizim aslında geleceğimiz. Ben hep bunu söylüyorum. Tabii ki büyük çiftliklere de ihtiyacımız var ama bakın burada gördüğünüz muhteşem bir ırk var. Belki bu ırk, bu kan yüzyıllardır kendilerinde, yüzyıllardır kendilerinde.
Sürüyor aynen.
Bakın bu çok önemli ve bunları korumamız lazım, kaybetmememiz lazım. Farklı destekler vermemiz lazım. Özellikle devletimizin İl Tarım Bakanlığı'ndaki, ilçe tarım müdürlüklerindeki görevli arkadaşlarımızın talimatlarla, yani yukarıdan gelecek talimatlarda böyle yerleri korumamız lazım.
Aynen.
Çünkü bunlarsız olmaz. Bunlar bizim geleceğimiz. Evet dostlar, bir programın sonuna daha geldik. Hepinize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletirken koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız, danalarınız, düveleriniz, tüm hayvanlarınız, sizler ve ülkemiz sağlık içinde olsun. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.